Abi Uğur yoldaymış. Birazdan gelir. Vay Ayşe. Çok şıksın.
Teşekkür ederim. Bazılarını beğendiremedik ama.
Hadi bizim çok işimiz var da.
Benim de işim var zaten. İşimin başına gideceğim. Ya Volkan ya aklımdayken sana da söyleyeyim. Ne olur yüzüğümü bulun ya. Yüzüğümü isterim. Herkese sorun ya. Sorun soruşturun benim yüzüğüm nerede? Yüzüğümü isterim ya. Yüzük.
Tamam. Allianz Forever. Kuyumcu reklamı gibi geziyor.
Sen ne öyle yakışmış falan diyorsun, kızı iyice şımartıyorsun.
Üf, pardon abi ya. Böyle giyinmeler falan seni şey yapmak için değil mi?
Yani. Neyse boş ver onu, hadi gel.
Hadi.
Günaydın. Ne güzel olmuşsun. Ama böyle nasıl verimli olacağız ki biz?
Goncacığım, benim seninle verimli olmam için iş yapmamız gerekiyor. İş dışında ben seninle muhatap olamam.
Tamam. İşle ilgili bir soru sorayım o zaman. Bu Volkan'ın ailesi de zengin mi yoksa tek kazancı burası mı?
Yok artık ya.
Yapacak bir şey yok o zaman. Ben de Samet'in yuvasını dağıtırım.
Bana bak Gonca, Samet abiden uzak duracaksın.
Samet'i neye benzetiyorum biliyor musun?
Bilmek istemiyorum.
Egzotik bir meyveye. Böyle tadını çok merak edersin, dayanamazsın, yersin. Ama tadı hiç sandığın gibi değildir hatta. Çok kötüdür ya. Ama dayanamıyorum, tadına bakacağım.
Goncacığım, Samet abiye yaklaşırsan, ona böyle gerzekçe şeyler yaparsan, kafasını karıştırırsan seni bu sefer gerçekten döverim.
Hoş geldiniz. Kerem Bey geldi, sizi bekliyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Gidelim o zaman.
Gidelim.
Hadi abi hızlanalım biraz.
Gel gel, biz de hazırlıklara başladık.
Ya bırak şimdi hazırlığı falan. Acil konuşmamız lazım.
Hah. Abi ikinci parti için hazırız.
O kız burada.
Hangi kız?
Ya bunun bir tane zor kızı var da işte. Ondan bahsediyor. Ne ballı adamsın sen ya.
Aynen. Kız sizin şirkette çalışıyormuş. Kahvecide falan çalışmıyor.
Güzel kız burada çalışıyor ve ben onu kaçırıyorum. Yok o kadrolu değildir.
Bu mankenlerden falan olmasın? 2 gündür dolaşıyorlar çekim için falan.
İşte o.
Yok artık.
O benim karım lan. Ayşe o Ayşe.
Yok abi değildir. İyice baksaydın.
Ne demek değildir? Karım benden daha iyi mi bileceksin?
Parmağında alyans yoktu ben...
Tamam. Abi şey yapalım. Biz gidelim, ben hallederim abi o işi.
Harbiden özür dilerim.
Gel gel. Burası olmaz.
Abi ben nereden bilebilirim?
Aman abi. Aman.
Yemek hazır mı Nermin?
Ne yemeği Kadir? Oğlumuz kurdun çakalın sofrasında. Senin gözün hala yemek mi görüyor?
Ya açım, ne yapayım Nermin?
Zıkkım ye Kadir. Oğlum eve gelene kadar elimi bile kıpırdatmayacağım, haberin olsun. Sen ne rahat adamsın be. Gidip evladını getireceğin yerde keyif peşindesin.
Vallahi kusura bakma. Sabri eve gelse de almam zaten. Ya o kızla evlenecek ya da bu kapıdan içeri adımını atamaz. Zaten evlenince ayrı ev tutacağım onlara. Bu evlat beni sinir sahibi yapmış, onu fark ettim. Ama var ya, dünden beri de kuş gibi hafifledim.
Sen ne diyorsun Kadir?
Dünya varmış diyorum hanım, ne diyeceğim? Bıktım vallahi ya. Ya Allah aşkına bir gün yüzü gördük mü bize? Dışarıdan bir insan çağırsam, beslesem bundan daha çok ayrı dokunur canım. Allah Allah.
Puh! Yazıklar olsun sana. Evladımız o bizim. Evladımız.
Evlat olsa sevilmez derler ya hani. Ha işte bu laf tam da bizim Sabri için söylenmiş. Evladın olsa eldivenle seversin. O tip bir şey yani. Ya sen şimdi bırak Sabri'yi de. Diyorum ki Nermin, biz yenisini mi yapsak ha? Ya nasıl olsa bu Sabri olmadı. Yanlış bir şey yaptık. Yenisini, daha doğru düzgününü yapalım mı? Ha, ne dersin?
Hoşt! Hoşt! Bu yaştan sonra delirdin mi sen be adam?
Ne dedi sana?
Ya tam olarak hatırlamıyorum işte, dedi bir şeyler.
Sen ne dedin peki?
Sen ne yapıyorsun orada? Ne arıyorsun?
Kaybettiğim gururumu arıyorum. Sayende ayaklar altına alındı. Aa, vallahi buldum. Vallahi aldım.
Flörtleşecek başka adam bulamadın mı sen? O benim arkadaşımdı. Arkadaşımdı, evet arkadaşımdı.
Saçma sapan konuşma ya. Kimseyle flörtleştiğim falan yok benim. Ayrıca nereden bileyim arkadaşın olduğunu?
Konuşmayacaksın kimseyle. Bu kadar basit. Önüne gelen herkesle konuşma falan yok artık. Ayrıca ne öyle asansör önü liseliler gibi flörtleşme falan böyle laflama.
Ya bunu bana sen söylüyorsun. Bunu bana önüne gelen kızın arkasından 1, 3, 5 diye sayan Kerem Efendi mi söylüyor bunları bana ya?
Evet ben söylüyorum. Bundan sonra da öyle herkese mavi boncuk falan dağıtmak yok. Hatta kimse yok.
Sen bana emir veremezsin ve saçma sapan konuşma. Ne boncuğu? Ayrıca sana ne ya? Ben istediğimle konuşurum, istediğimle konuşmam. Ha konuşacak birini bulamadım mı şey yaparım, yoldan birini çeviririm. Böyle merdivenlerde, asansörün orada kimse yok mu? Gel derim, gel gel sizle konuşmak istiyorum derim.
Dilim pabuç kadar oldu.
Oldu tabii.
Abi iş tamam.
Ha?
Hallettim işi, Uğur gidiyor. Yalnız çocuk bayağı üzgün ya. Gelip bir özür dilesin mi?
Yemişim onun özrünü. Nereye giderse gitsin. Bundan sonra da böyle heriflerle sen ilgileniyorsun, tamam mı? Ben uğraşmak istemiyorum.
Tamam. O zaman ben Uğur'u uğurlayayım.
Ne oldu hayırdır? Komik mi geliyor sana bu olanlar?
<laughs> Yani sen şu an bana komple komik geliyorsun. Ayrıca şey yapacağız. Eve giderken annem bana bir tur daha kıyafet almış. Mağazadan ben o kıyafetleri alacağım, o poşetleri alacağım. Eve öyle geçeceğiz. Yüzük arıyordun sen, ne oldu? Bak şuralara bakmamışsındır, oralara da bak.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?